Saygın temsilcileri, hoş geldiniz. Öncelikle partimizde fedakarca görev yapan il başkanımız Sayın Ünal Baykan arkadaşıma ve yönetim kurulunda görev yapan arkadaşlarıma bu şerefli görev yapmalarından dolayı teşekkür ederek konuşmama başlamak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev almak bir onurdur, şereftir. Ülkemizin içinden geçtiği 12 yıllık AKP iktidar döneminde eğitimde, sağlıkta, ekonomide, tarımda, dış ilişkilerde, siyasette, sosyal yaşamda yaşanan olumsuzluklar karşısında eli kolu bağlı durmanın vatana ihanetle eşdeğer olduğu bilinciyle il başkanlığı gibi şerefli bir göreve talip oldum. Bu görevin zor olduğu kadar ne kadar onurlu olduğunu da biliyorum. Partimizin her etkinlik ve eyleminde bulunmayı bir görev olarak kabul ettim. Partimize verdiğim emeği ilk defa bir bayan aday olarak taçlandırmak, partimizde paylaşım, sevgi, saygı, dostluk, barışı hakim kılarak kentimizin her yerinde adımızı söylenir hale getirmek ve bayrağımızı, itibarımızı en yukarılara taşımak amacıyla aday oldum. Bu onurlu görev için şahsıma destek vereceğiniz bilinciyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler arkadaşlar. Geldiğiniz için hepinize tek tek teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun.